Destansı mücadeleyle ana vatanına kavuşan Karabağ şimdi dünyaya açılmaya hazırlanıyor. Füzuli Uluslararası Havalimanı'nın inşası bir yıldan kısa sürede tamamlandı. Büyük gün 26 Ekim. Havalimanı hizmete girecek. Açılış törenine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev katılacak.
Bütün tikinti və ətraf ərazinin abadlaşdırılması işləri
Türkiye haklı davasında hep arkasında durduğu Azerbaycan'ı mutlu gününde de yine yalnız bırakmayacak. Tesisin temelini 14 Ocak'ta Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev attı.
Füzuli Beynəlxalq Hava Limanının təməli qoyuldu.
Tam 8 ayda en yüksek uluslararası standartlara uygun olarak inşa edildi. Süreç zorluydu çünkü yerin altına tuzaklanan mayınlar vardı.
Buraxılış qabiliyyəti olan terminalın tikintisi başa çatdırılıb.
Havalimanının pisti 3000 metre uzunluğunda ve 60 metre genişliğinde. Bu sayede Boeing 747 gibi geniş gövdeli uçaklar da rahatlıkla iniş kalkış yapabiliyor. 8 uçağı aynı anda ağırlayabiliyor. Apronu 60.000 metrekare.
Cəmi 8 ay ərzində Füzuli Beynəlxalq Hava Limanı inşa edilib və bugün artıq hazır hava limanı ilə tanış olarkən bir də mən gördüm ki, bəlkə dünya praktikasında, dünya tarixində bu qısa müddət ərzində minalanmış ərazidə beynəlxalq hava limanları tikilməmişdir.
Bakü'den Füzuli Havalimanı'na ilk test uçuşu 5 Eylül'de gerçekleştirildi. İlk yolcular medya temsilcileriydi. Uluslararası ilk seferse Türkiye'den yapılacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı taşıyan uçak açılış gününde Füzuli'ye inecek. Havalimanı Karabağ'daki turizm potansiyeline katkı sunacak. Ermenistan işgalinden kurtarılan toprakların dünyaya açılan kapısı olacak.
Füzuli-Şuşa, Zəfər yolu və Füzuli-Hadrut yollarında aparılan işlər də.
Karabağ'ın incisi ve kültür beşiği Şuşa'ya turist kafileleri Füzuli üzerinden taşınacak.